Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Bugün sizlere e, pasta tarifi vereceğim. Aslında Charlotte pasta yapacaktım. Ama e, bir sorunla karşılaştığımız için böyle bir pastayı çevirdim. İsterseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle pastacı kreması yapmayla başlıyorum. Yarım su bardağı şekeri tencereye alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı margarin ekliyorum. Yani seksen gram oluyor. Ve beş yüz mililitre süt ekliyorum. Yani iki buçuk su bardağı. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Tencereyi ocağa alıyorum ve kısık ateşte yavaş yavaş ısınacak. Ayrı bir yerde e, diğer karışımı hazırlıyorum. üç yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum kaba. Üzerine yarım su bardağı şeker ekliyorum. Toplamda bir su bardağı şeker kullanıyoruz bu muhallebi tarifinde. Yarısını süte, yarısını da buraya. E, mısır nişastası ile şekeri iyice karıştırıyorum. Bu e, iyice karıştırmak çok önemli. Yoksa kremamız e, topaklanır. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine iki tane yumurta ekliyorum. Ve yumurta ile birlikte de çok güzel karıştırıyorum. Sütlü karışımımız yavaş yavaş ısındı. Hatta margarinler bile tamamen erimedi. Kepçe yardımıyla alıyorum ve yavaş yavaş yumurtalı karışımımızı ekliyoruz. Bu yumurtalı karışımın su gibi olması gerekiyor. Ve yumurtalı karışımı e, sütlü karışıma ekliyoruz. Sürekli karıştırarak bir muhallebi kıvamına getiriyoruz. Ocaktayken sürekli karıştırmamız önemli. Ve bir diğer püf noktası da e, çok uzun süre kaynatmak. Hem daha lezzetli oluyor hem de daha uzun süre e, dolapta saklanıyor. Ben bu muhallebiyi yapmadan önce bir paket krem şanti ile yarım su bardağı sütü çırpmıştım. Şimdi onu da ekleyeceğim ve mikserleyeceğim. Krem şanti yerine bir paket krema da kullanabilirsiniz. Krema olmadığı için evde ben krem şantiyi tercih ettim. Bu yaptığımız krema tarifi orijinal pastacı kreması tarifi ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Siz de bunu mutlaka deneyin. Zaten tarifin detaylarını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Mikserden geçirdim. Gerçekten ipek gibi bir kıvamı var. Ee, kremamızın kıvamı harika. Şimdi böyle bir kaba alıyorum ve üzerine e, streç filmle kapatacağım ki üzeri kabuk bağlamasın. Bunu soğutuyorum. Şimdi geldik e, pandispanya yapmaya. dört tane yumurta kullanıyoruz. Ben e, beyazını ve sarısını ayırdım. Öncelikle beyazını e, bir e, pinçik tuzla çırpacağız. Bir köpük kıvamına gelene kadar, hatta ters çevirdiğimiz zaman dökülmemesi gerekiyor. Kıvamı şu anda çok iyi.
Ayrı bir kapta da e, dört tane yumurtanın sarısı ve e, bir su bardağından iki parmak eksik şekeri çırpıyoruz. Ama böyle krema kıvamına gelene kadar, rengi açılana kadar çırpıyoruz. Yarım çay bardağı ılık su ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Unu ve vanilyayı da eleyerek karışıma ekliyorum. Normalde benim aldığım tarifte orijinal pandispanya tarifi diye geçiyor ama un miktarı birazcık fazlaymış sanırım. Benim kek hamurum çok aşırı derecede yoğun, katı oldu. O yüzden hiç kabarmadı. Ve sanırım kalıbım da birazcık büyüktü. Normalde çünkü böyle bir pasta yapmayacaktım. Kek hiç kabarmadığı için istediğim gibi kesemedim ve bu şekilde bir pastayı çevirdim. Kalıbımı alıyorum. Ve pandispanyamızı fırına atıyoruz. Üzeri kızarana kadar, zaten bunun tarifini açıklamalar kısmına yazmayacağım. Çünkü ben bu tariften memnun kalmadım. Ya da ben e, ununu fazla koydum ama tariftekinin aynısıydı. E, şu anda hala e, bu pastayı yaparken bir ümitle kesiyorum yanlarını ve e, Charlotte pasta yapmaya çalışıyorum. E, Charlotte pastada kedi dili bisküvileri pastanın yanına koyuyoruz ve bu şekilde çok güzel bir görüntü oluyor. Ama pasta o kadar e, kabarmamış ki yani kedi dilleri bile m, durmayacak vaziyette. O yüzden hiç yapmak istemedim. Ama şu anda bu pastayı keserken bir baktım böyle kesmişim. Ee, daha da bir e, işin içinden çıkılmaz hale geldi. Ben de e, pastanın üst kısmını e, altına koymaya karar verdim. Bunu taban olarak kullandım. Bol sütle e, ıslatıyorum. Çünkü gerçekten e, kek tabanı çok sertti. Ama tadına baktıktan sonra gerçekten aşırı lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Sadece kabarmamıştı. Islattıktan sonra ortası da birazcık yüksek geldi. Onu da kestim. Ve artık e, yaptığım pastacı kremasını döküp üstünü kapatmaya çalıştım. Bu verdiğim e, tarifte beğendiğim tek şey pastacı kreması olabilir. Mutlaka deneyin, gerçekten çok güzel bir lezzeti var. Bu pastayı, yani bu keki bile güzel bir hale getirdi diyebilirim. Kıvamı gerçekten harika, aynı ipek gibi. Kaşık yardımıyla e, kekimin üzerine bol bol pastacı kremasını sürüyorum. Ve tamamını muzla kaplıyorum. Ben birazcık da e, çikolata attım. Damla çikolata gibi olan çikolatalardan.
Üzerine tekrar birkaç kaşık muhallebi ekliyorum ve pastanın üst katını üzerine koyacağım. Kesmiş olduğum diğer katmanı da üzerine ekliyorum. Ve kalan pastacı kremasının hepsini ekliyorum. Yanlarına ve üstüne güzelce yayacağım. Bugün o kadar talihsizim ki paketteki Oreo'ların yarısı kırık çıktı. Ama diğer kalan Oreo ve Raffaello beni kurtardı bu pastanın süsünde. İşte birazcık diğer çikolatalar ve Lotus koydum. Sanki şekil itibariyle birazcık kurtardım. Zaten tadına ve lezzetine söyleyecek hiçbir şeyim yok. Gerçekten çok güzeldi. Hani deneyen herkesten tam not aldı. Sadece benim istediğim Charlotte pastaydı ama kekim kabarmadığı için böyle bir şey dönüştürmek zorunda kaldım. Çok güzeldi. Sizler de deneyebilirsiniz veya kekiniz kabarmadığı zaman böyle bir şeye dönüştürebilirsiniz. Şimdi bunu da ben buzdolabına atıyorum ve üç dört saat kadar buzdolabında dinlenecek. üç saatin sonunda artık pastamız servise hazır. Bir dilim kesip sizlere pastanın içini de göstermek istiyorum. Bu pastanın tek sorunu kekin e, sert olması. Onun dışında lezzeti harika. Sizler de mutlaka deneyebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım bir daha e, böyle talihsiz bir video olmaz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.